Herkese merhaba arkadaşlar. Babam Amerika'dan gelirken bir sürü hediye aldı. Sizinle birkaçını açmamız lazım çünkü bir sürü hediye aldı. Şimdi açacağız. Açılıyor. Vay canına. Bir sürü poşetler, bir şeyler çıktı. Arkadaşlar şurada böyle malzemeler var. Bak böyle. Şimdi bunları çıkartacağım. Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle şöyle kestim.
Baba.
Yukarıdan da mı bant var? Yukarıdan da bant var arkadaşlar. Heh, çıkartıyorum. Şimdi çıktı. Oo, bakın.
Diğer bebişim nerede?
İşte bir tanesini çıkartacağım şimdi. Oo, buradan lastik sokulmuş. Bebek gözüküyor.
Bakabilir miyiz?
Ben şu şöyle dursun.
Tutucu.
Evet, çok tatlış.
Şimdi açacağım ben.
3.
Evet arkadaşlar, ben açtım. Ay bakar mısınız? Çok tatlı. Ben çıkartmak istiyorum hemen. Şurayı kesmek lazım.
Budu, budu.
Ay çok tatlı. Evet arkadaşlar, ben çıkarttım o bebeğimi. Çok tatlı. Saçlarına bakar mısınız? Dürüm gibi. <laughs> Bakın kakülleri de kıvırcık kıvırcık. Benim gibi kakülüm var.
Harika görünüyor.
Benim gibi kakülüm var ama bununki kıvırcık. Şimdi eşyalarını açalım Noel bebeğimizin. Neymiş acaba? Bakın çift de böyle. Çok merak ettim. Tacına bakar mısınız?
Evet.
Ay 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 gözlüğe bak ya. Ay.
Şimdi diğer eşyaları. Mikrofon yok artık.
Çok güzel.
Yani yok artık. Mikrofon bile var. Bakar mısınız? Şurada böyle düğmeler de var.
Evet, çok beğendim. Şimdi galiba bir de kolyesi var.
Evet. Aa bakın arkadaşlar, burada da kırık kalp var.
Evet.
Bakın.
Hı hı.
Kutuda da kırık kalp var. Burada da var. Açmadınız diye sanırım kırık kalp kolye. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi bir de burada da kağıt varmış. Nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar kutuyu da açayım. Ay ben çok heyecanlandım iyice. Şu kutu da şurada dursun. Ay ben çıldıracağım. Aa, bakın ayakları onları uzun gösteriyor. Aslında kısa.
Evet.
Ama uzun gösteriyor. <laughs> Ay ben çıldıracağım heyecanımdan ya. Resmen. Aa arkadaşlar burada da eşyalar varmış ya. Umurumuzda değil. Şuna bakar mısınız? Neyse onları sonra yaparız. Şimdi hemen poşetlerini açmak istiyorum. Çünkü çok heyecanlandım. <gasps> Ay bir bakın.
Oo, şey geçecek.
<laughs> Hemen koyalım şuraya. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Bu poşeti açalım. Bakın yine askısı var şurada.
Galiba kıyafet çıkacak.
Aa evet arkadaşlar. Allah. Şuradan ucu gözüktü bakın. Bir açıyorum poşeti, yırtacağım. Yırtacağım.
Ben de.
Ben şöyle. Arkadaşlar askısını da çıkarttım. Bakar mısınız? Kıyafetimiz de böyle bir şeymiş. Çok şeker.
Pelerini galiba.
Sanırım pelerin. <laughs> Poşeti açacağım. Arkadaşlar bakın poşetine. Böyle. Tabii kıyafeti desenli. Aynı yine. Evet arkadaşlar bakar mısınız? Ya bu ne acaba?
Kürkü. Kollarını geçirecek oraya sanki.
Evet sanırım.
Aa yok, hayır.
Bandı nasıl olabilir mi?
Göz bandı mı yoksa?
Yok, göz bandı olabilir. Hadi arkadaşlar.
Bakarız.
Bu da pembeymiş.
Askısı evet çok güzel. Pembe çok severim.
Ben de. En sevdiğim renk pembedir arkadaşlar bu arada benim. <laughs>
Kutusunda da zaten ayakkabısıyla uzadığını anlamamız için bastırınca böyle içine giriyor. Ayakkabıyı da zaten boyu da bebeğimizin uzuyor.
Hadi anne. Arkadaşlar hemen bunlara geçmek istiyorum. Bunları ne anlamadım. Şuradaki kapak ne işe yarıyor acaba arkadaşlar?
Ayakta durması için olabilir mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi tara.
Evet arkadaşlar, şimdi ben buradaki telini keseceğim.
Ben diğerini açtım. Ben de diğerini açtım.
Harika.
Evet, Elif de merakla bekliyor ne çıkacağını.
Tarak.
Süper.
Arkasında da LOL yazmış.
Hı hı.
Hadi o zaman bebeğimizi giydirelim ve sizinle tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, biz bebeğimizi giydirdik. Şimdi
Gösterir misin nasıl oldu?
şu ayakkabı sürekli çıkıyor.
Çok güzel.
Tacımız biraz
Evet, şöyle yaklaştırırsan. Evet, bir rock yıldızı galiba bu bebek. <laughs> Aslında kısa ama gördüğünüz gibi ayakkabılarını takınca uzuyor bu lol bebek. Çok sevimli gerçekten. <laughs>
LOL bebek şarkı söylüyorum.
<laughs>
Ben çok
Evet, çıkan eşyalarımızın devamı da burada. Gayet malzemeleri güzel çıktı. 15 sürprizliydi. 15 tane eşyası da çıktı içerisinden.
Ben oynayacağım anne.
Evet.
Hoşça kalın arkadaşlar. Ben biraz söyleyeyim.